Selamün aleyküm abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bugün Türkiye'ye dönüyorum. Ee, eşim, kayınço ve ben üç kişi Türkiye'ye dönüyoruz.
Hai.
Umarım herkes iyidir. Allah'ın izniyle e, Katar Hava Yolları şirketi ile Doha e, üzerinden aktarma yaparak sekiz saatlik aktarma sonu, sonrasında İstanbul Yeni Havalimanı'na ulaşacağız. E, şimdi Jakarta Soekarno-Hatta Uluslararası Havalimanı'ndayız.
Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa.
Birazdan e, kontrollerden geçip inşallah e, Endonezya'dan ayrılmış olacağız. İnşallah Türkiye'deki süreçle alakalı gezdiğim, gittiğim yerleri, yaptığım faaliyetleri sizlerle paylaşacağım. Abang, abang gimana kabarnya?
Capek ngantuk.
Şu anda uluslararası bölüme geçiş yapıyoruz. Buradan içeriye kamera açık şekilde girmek yasak. Buradan kapatıyorum kamerayı. Evet arkadaşlar, kontrollerden geçtik. Herhangi bir sıkıntı yok, her şey yolunda. Bakın burada kim var? Bizim Hamza, Aslan Hamza. Oğlum, ne yapıyorsun oğlum? Türkiye'ye mi gidiyoruz oğlum biz? <laughs> Eşim ve benim kayınço. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, kayınçonun ayağına inşallah Ömer abi İstanbul'dan ee, sponsor oldu. Yani yardım etti kısacası. Ee, Allah razı olsun. Vallahi çok makbule geçti. Ee, Rabbim birine bin etsin. Benim kayınçonun ayağına protez bacak taktıracak inşallah. Onun için hem onun için gidiyoruz hem de aile ziyareti için gidiyoruz. Benim de ikinci senem, iki sene bir ay olmuş Endonezya'da bulunduğum süre. Özledik. Anam babamı özledim, ailemi özledim, arkadaşlarımı özledim, çevremi özledim. İnşallah gideceğiz, hasret gidereceğiz. Sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Katar'a vardık. sekiz saat bekledikten sonra tekrar İstanbul uçağına bineceğiz inşallah. Şu anda kapıya doğru gidiyoruz. Ee, İnşallah. Bu abimiz bize yardımcı oldu sağ olsun. Kayınçonun ayağı direkt böyle böyle.
Tabii o esnada da biz de yararlanmış olduk. Bakın burası Katar'a Doha Uluslararası Havalimanı. Buradan turistler, Türk pasaportuna sahip olanlar aynı şekilde Endonezyalılar için de geçerli. Ücretsiz şekilde transit geçiş yapabiliyorlar sorunsuz şekilde. Aklınızda bulunsun. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Ee, Allah'a şükür sağ salim İstanbul'a vardık. Tabi bavul izdihamı, işte çocuk var, eşyalar falan derken kamerayı açmaya fırsat bulamadım. Ee, sağ olsun Ömer Bey bizi, adaşımız Ömer Bey bizi havalimanından karşıladı, misafir etti, her şeyimizle ilgilendi. Şu an kendisi yanımızda araç kullanıyor ve e, kendisinin gözükmesini istemedi özel durumlardan dolayı. Dolayısıyla kendisini gösteremiyorum. Ee, burada benim kayınço, aynı şekilde eşim, oğlanla birlikte şu anda hastaneye doğru gidiyoruz. Ee, Ömer Bey sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden. Rabbim, Rabbim birine bin etsin. Ee, her şeyle ilgilendi sağ olsun. Ee, buradan da teşekkür ediyorum kendisine. Ailesine de e, bol bol selamlarımı iletiyorum. Ee, şimdi hastaneye gidiyoruz. İnşallah süreç yaklaşık dört beş gün sürecek. Tabi uzayabilir, daha kısa da olabilir. Artık e, doktor ne der bilmiyoruz. İnşallah gidince e, her şeyi göreceğiz. Şimdilik e, son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle size İstanbul'u göstereyim bugün. Bugün yirmi iki Mayıs. Hava güneşli. Serin bir hava var. Yine İstanbul trafiği oldu her zamanki gibi. Trafik var. Şu an otobandayız değil mi abi? Şu an otobandayız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, hastaneye geldik. Ayak ölçüsü falan alacak. Doktor bunu gördü. Direkt dedi ki bu çöp. Böyle ayak mı olur ya dedi. Yani şimdi takacak olduğu şey şu fotoğraftaki gibi bir şey sanırım. Allah'ın izniyle e, güzel olacak. Allah razı olsun Ömer abiden.
Sedih ya. Baik kali dia.
Allah e, şu az önce duygusal e, bir ortam oldu.
Ya ya rezeki Bang. Dia anak itu bilang bagus kali bang. Bagus ini.
Eşim de burada.
Kau doakan setiap sholatmu, setiap hari.
Şu anda İstanbul e, Başakşehir'deyiz arkadaşlar.
Reklamı yok.
Şimdi ölçü alınıyor değil mi abi?
Ölçü alıyor, evet.
Bilen.
YouTube mu?
Ya. Bu e, ne tür bir e, protez bacak abi? Alban sınıfı mı? Ya da nasıl, bunun adı nedir?
Bioles marka olacak.
Bioles marka.
Aktif vakum sistem olacak.
Anladım.
Karbon ayaklı.
Karbon ayak.
Evet.
Tamam.
Karbon ya.
Ya.
Ya hafif. Hafif.
Tabii karbon soketli olacağı için hafif olacak.
Aynen. Aynen.
Bitti mi? Tamam. Sen kovayı bitirebilirsin.
Evet, şimdi alçı örnek e, olarak e, ayarladı abimiz.
Evet. Şimdi elime şu an dokunamıyorum da şunu çıkarttıktan sonra.
Aynen. Şimdi e, önce örnek olarak plastik bir ayak yapacak. Sonra e,
Karbon sokete geçiş yapacağız.
önce bir deneme yapacağız.
Tabii test soketi yapacağız.
Plastik test soket yapacağız.
Onunla birlikte yürüteceğiz. Bir problem yoksa karbon sokete geçiş yapacağız.
Hı hı. Anladım. İşte artık e, üç gün süreç, üç günlük bir süreç olacak değil mi abi?
Ortalama.
Ortalama üç gün.
Normalde daha uzun sürüyor ama siz Endonezya'dan geldiğiniz için size daha hızlı bir işlem, hızlandırılmış bir işlem yapacağız.
Hı hı. Hızlandırılmış. Anladım abi. Teşekkür ederim.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Berapa saatnya dulu?
Terasta ne kadar güzel görüntü var. Manzara on numara. Burada da deniz manzarası. Muhteşem bir manzara arkadaşlar. Beylikdüzü merkez. Burada yakında oyun park alanları var. Maşallah. Şu karşısı Yalova. Denizin karşısı. Oradaki bulunan dağ kısmı Yalova arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi müzik eşliğinde denize gidiyoruz. Sahile. Size güzel manzaralar göstereceğim.
Gini. Kamu kecil aja, karena cuma duit cashnya nggak ada.
Gimana duitnya itu Hani? Nanti diambil lagi Tuhan. Lebar kali.
Gimana? Mana tiket lah? Pakai tiket keluar pakai mobil itu lah. Di kampung aja jalan cantik ya.
Iya. Kayak gini lah.
Enak kali punya rumah di sini ya kan?
Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm karalı. Sordum aslı nereli, sordum aslı Urfalı Merkalı. O günden o bugüne, o günden o bugüne. Kardeş köylüm yaralı, keke gönlüm yaralı.
Bayar, bayar, bayar. Iya, ya, mantap ya, ya.
Piknik falan yapılıyorlar.
Yar
Şu anda kayınçomun yeni protez bacağı takılıyor. Maşallah. İnşallah bununla daha güzel yürüyüş e, yapacak ve aynı zamanda daha rahat gidecek. Ya berdiri, berdiri katanya.
Ayağa kalk. Bastır ayağını.
Ya luruskan.
Buradaki kemik yere vuruyordum. Burayı ciddi bir şekilde şişirdim. Askıya aldım. Yürüdüğü zaman vakum yapınca onu hissetmeyecek. Böyle girsin. Ayar yapacağım.
Tapi kakinya,
Sak ada sakit yang kemarin ada?
kakinya kayak gini atau kayak gini? Atau kurang lurus?
Bak normal adım atarken ya da yürüyüş yaparken abi ayağı şu an bak mesela normal düz olması gereken biraz şöyle ka- kalıyor.
Bak.
Anladın mı demek istediğimi?
Ayağı şöyle ya.
Hı hı.
Böyle mi istiyor?
Aynen.
Tamam.
Yani düz olsun, yani normal bir ayak gibi dursun olsun.
Ama şöyle. Normal ayakkabı derken bak. <clears throat> Ben onu yaparım. Anatomi duruşumuz bizim şöyledir. Ellerimiz içe bakar, ayaklarımız dışa bakar.
Hı hı.
Şöyle dümdüz yürüyenler futbolculardır.
Hmm.
Anladın mı? Hepimiz yürürken bir bak ayağına, ayaklar her zaman çok az bir şey dışarıya doğru gider.
Aa, doğru söylüyorsun abi. O zaman doğrusu bu şekilde şu anda.
Biraz yürüsün mü?
He, sebenarnya kayak gini katanya.
Bak öyle yapma, öyle yapma.
Sıra, sıra burası ağrıyor, sıra burası ağrıyor.
Bak öyle yapma. Bak şunu şöyle yapmasın. Şu dizlikler üstündekiler hassas şeyler, zarar verir. Devamlı şöyle yapmasın yani.
Hmm, jangan kayak gitu.
Kenapa?
Jangan paksa gitu katanya. Karena itu sensitif, jadi nanti bisa sakit kaki abang.
Oh iya.
Gel bir, gel kardeşim.
Coba ke sana jalan itu.
Heh.
Ya. Ah, inilah kayak gini katanya.
Mantap, mantap.
Nah.
Şu an vakum yaptığını hissetti mi?
Itu vakumnya abang terasa vakumnya. Jadi dia nggak sakit kan?
Ya nggak sakit, nggak sakit.
Ujungnya nggak sakit. Acımamış.
Şimdi şöyle bir on on beş dakika yürüsün bu şekilde.
Hmm. Biz o zaman bir sokakta şöyle bir yürüyerek gidelim. Daha iyi olur.
Süper olur abi. Bir gel, bir kere daha yürüsün de ayarına bakayım o zaman.
Coba jalan jalan lagi sana.
Bekle abi.
Evet, şu anda sokakta yürü- yürüyüş yapıyoruz. Test edeceğiz.
Hah? Aku lari masa?
Mana? Coba jalan-jalan.
Lari, lari.
Ya, coba.
Nah kalau gini, tapi kalau ini bisa jalan, jalan cepat.
Ya,
Kalau itu bisa cepat memang ya.
iya ini iya ini bisa lari aja abang, nggak apa-apa. Coba lari. Coba lari ke sini. Iya. Lari lari nggak apa-apa, coba. Iya, paksa aja nggak apa-apa.
Kalau dia bisa cepat nih ya.
Mm-mm. Tapi